Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir metin veriyi önce ikiye ayırıp sonra arasına karakterler eklemeyi göstermek istiyorum. Formülümüz şu şekilde olacak. Geliyorum. Sol kısmından alıyorum. Soldan formülünü yazarak tabii ne kadar ayıracağımı belirlemek için de bul fonksiyonunu buluyorum. Bul fonksiyonu bir karakterin yerini belirtiyor. Tireyi bulacak şekilde yine bul fonksiyonundan görmüş olduğunuz gibi sol kısmını ayırmış oldum. Hemen devamına geliyorum. Bir ampersand işaretiyle bu sefer de sağdan yazıyorum. Yine bunun sağından tabii ne kadar alacağımı ise onun uzunluğundan farkı kadar uzunluğunu da alıyorum. Uzunluğundan tirenin olduğu yerin farkını bulacak şekilde bul görmüş olduğunuz gibi. Böylelikle kapatıyorum. Böylelikle hem soldan ve sağdan ikiye ayırmış olduk. Araya girerek istediğim karakteri tr 00 tire şeklinde bir karakteri yazarak tekrar ampersand işaretiyle böylelikle arasına istediğim karakterleri almış oluyorum.